Değerli Eskişehir kamuoyu, Zafer Partisi bünyesinde gerçekleştirdiğimiz basın açıklamalarının birine daha hoş geldiniz. Bugün 18 Eylül 2025 Perşembe. Güne bu akşamki Eskişehirspor maçını Eskişehirspor'umuza başarılar dileyerek başlamak istiyoruz basın açıklamamıza. Bu akşam ikinci tur eleme turumuzu Ziraat Türkiye Kupası'nda gerçekleştireceğiz. Saat 20'de stadyumumuzda bizim anma şeklimizde Atatürk Stadyumunda bu akşam Eskişehirspor'umuz önemli bir müsabakaya ev sahipliği yapacak ve çıkacak. Şehrimizi orada temsil edecek. Buradan kendilerine başarılar diliyor ve stadyumda olacağımızı beyan etmek istiyoruz. Yarın da 19 Eylül Gaziler Günü. Gaziler Günü 1921 19 Eylül tarihine tekabül eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Millet Meclisi tarafından Gazilik ve Mareşallik unvanıyla unvanlandırıldığı günün 104. yıl dönümü. Bu manada bizler şehitliğin nur, gaziliğin onur olduğunu bilerek gazilerimize günlerini kutluyoruz. Bununla beraber biz Türkler ordusu olan bir millet değil, milleti olan bir orduyuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tabiriyle denklemi üzerinden askere yapılan düşmanlığın düşmana yapılan askerlik olduğunu bilerek bugün bir iki konuya temas edip Eğitim Birimi Başkanımız, kıymetli hocamız İbrahim Bal'a sözü vereceğim. Dün bir hadise yaşadık. Yaşanılan hadisenin aktörü, daha doğrusu mağduru, emekli albay Orkun Özeller. Orkun Özeller kimdir? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli bir mensubu, emekli albay. Dün hukuksuz bir şekilde aslında kendi aldığı tehditlere rağmen kendini tehdit edenlerin yargılanması gerektiği bir ortamda kendisi Palas Pandıras çağrıldı adliyeye, Ordu'da adliyeye, Ordu ilimizde adliye binasına gitti ve tutuklama talebiyle savcılık tarafından sevk edildi. Saat 17.14'te bakın şurada kendisine ait bir not var. Bu notu özellikle getirdim ki tüm Türk milleti bu notu görsün. Ne yazıyor bu notta? Tutuklansam bile biz kazandık. Türk milleti kazandı, mutluyum yazıyor. Evet, Orkun Özeller cezaevine giderken bu notu Türk milletine bırakarak cezaevine gönderildi. İkinci ihanet sürecinde birincisinin esnasında ne yaşadıysak yaşamaya devam ettiğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Vatanseverler hapishanede, vatan hainleri istedikleri gibi kollarını sallaya sallaya sokaklarda geziyor. Bu gidişe bir dur diyecek ve bu gidişi normale çevirecek Zafer Partisi tüm kadrolarıyla bu sürecin takipçisi olmaya devam edecek. Bunu da tekrar beyan etmek isterim Zafer Partisi Eskişehir İl Başkanı olarak. Bu haftaki konumuz Türkiye bünyesinde eğitim sistemindeki aksaklıklar ve Eğitim Birim Başkanımız, geçmiş dönem Milli Eğitim'de Milli Eğitim Müdürlüğü, Okul Müdürlükleri dahil birçok görevde bulunmuş kıymetli büyüğümüz, İl Başkan Yardımcımız İbrahim Bal'a sözü veriyorum. Buyurun hocam, söz sizde.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, sevgili Eskişehirliler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ben burada partimizin Türkiye genelinde ve Eskişehir özelindeki eğitimle ilgili güncel konularını paylaşmak üzere buradayım. Basın açıklamasını onun için hazırladık. Çocuklarımız bizim en değerli varlıklarımız. Bütün hayatımız çocuklarımıza odaklıdır. Yaşadığımız yer, seçtiğimiz mahalle, seçtiğimiz okul, hatta öğretmen hep çocuklarımız içindir. Yavrularımızın yetişmesi, iyi bir eğitim öğretim görmesi önce kendileri için, sonra ailesi ve ülkemiz için önemlidir. Bu sebeple köydeki düzenini bozup evini şehire taşıyan birçok aile tanıyorum. Bu ailelerin imkanları ölçüsünde çocuklarına iyi bir eğitim aldırma çabasıyla gelmişlerdir. Benim ailem de bizleri okutmak üzere kardeşlerimle beraber Eskişehir'e taşınma sebebimiz de bu. Günümüzde eğitimin önemi daha da arttı. Sonunda alınan diploma bize iş sağlamasa da bizim ufkumuzu genişletmesi, dünyayı tanıma, bilgiye ulaşma, çevre edinme gibi birçok faydası var. İnsanımız bilinçli olarak önem verdiği bu eğitim öğretim işini de işin içinde olanlar önce devletin sonra eğitim yöneticilerinin, öğretmenlerin de gereken önemi vermesi gerekir. Son yıllarda eğitim sisteminde yaşanan yapısal sorunlar öğrencilerimizin akademik, sosyal ve psikolojik gelişimini olumsuz yönde etkilemektedir. Gerek müfredat değişiklikleri, gerekse öğretmen atamalarındaki belirsizlikler eğitimin niteliğini düşürmekte, fırsat eşitliğini zedelemektedir. Okullar arasındaki imkan farklılıkları derinleşmiş, özellikle kırsal bölgelerdeki öğrenciler temel eğitim haklarından yeterince faydalanamamaktadır. Adaletli öğretmen ataması yapılamaması, yetersiz altyapı, günümüz teknolojilerine uyum sağlayamayan eğitim politikaları ve sınav odaklı sistem çözüm bekleyen başlıca sorunlar arasındadır. Ayrıca öğretmenlerimizin özlük hakları, maaşları, çalışma şartları ve mesleki itibarları da giderek gerilemektedir. Öğretmenlerimizin eski saygınlığı kalmamıştır. Velilerin öğrencileri takip etmeleri tabii haklarıdır. Fakat haklı haksız şikayet eden velilerin bu şikayetleri hep değerlendiriliyor. Bu da öğretmenlerimizin mesleğini yaparken daha çekinik halde kalmasına, risk almamasına biraz da boş vermişliğe itmiştir. Bu da öğretmen verimliliğini düşürmüştür. Öğretmenlik mesleği bir uzmanlık mesleğidir. Fabrikada bir imalatı yanlış yaparsanız onu atar yenisini yaparsınız. Öğretmen insanla uğraşıyor. Bizim en değerli varlığımız olan yavrularımızı hayata hazırlıyor. Eğitimde sürdürülebilir kalite ancak öğretmenlerimizin desteklenmesiyle sağlanabilir. Ben burada öğrencilerimizin yetersiz beslenmesine ve ücretsiz okul yemeğinin önemine değinmek istiyorum.
Yüz binlerce çocuğun açlıkla mücadele ettiği belirtiliyor. Okula aç giden çocuklar ücretsiz okul yemeği uygulaması olmadığı için eve aç dönüyor. Düzenli sosyal yardım alan aile sayısı yaklaşık 4 milyon. Bu aileler çocuklarının temel ihtiyaçlarını da karşılayamıyor. Bu nedenle ücretsiz okul yemeği programı hayatı önemli ama siyasi iktidarın gündeminde yok. Evde sağlıklı beslenemeyen çocukların hiç değilse okulda aç kalmamasını hedefleyen çeşitli sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu kurulmuş. Bu koalisyon 21-22 Eylül tarihlerinde Ankara'da yapacakları toplantıya katılmaları için Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Aile Bakanlığı temsilcilerini de bu toplantıya çağırmışlar. Dünya Gıda Örgütü'nün verilerine göre 85 milyon nüfusumuzun %20'sine denk gelen 17 milyon kişi yetersiz besleniyor. Hacettepe Üniversitesi'nin yapmış olduğu araştırmaya göre bodurluk oranı %6'larda. Bütün bu veriler ülkemizde yetersiz beslenmenin birinci sorun olduğunu gösteriyor ve bu durumdan da en fazla çocuklar etkileniyor. Ama bu konuda iktidarın birinci sorunu haline gelmediği gibi bu sorunu büyüten uygulamalara da şahit oluyoruz. Zorunlu eğitim çağındaki yaklaşık 500 bin çocuk yoksulluktan eğitim dışında kaldı. TÜİK rakamlarına göre çocuk işçi sayısı %25'lere yaklaşmış durumda. Okulu terk etmek demek bir çocuğun ya sokakta risk altında olduğunu gösterir ya da çocuk işçisi olduğunu gösteriyor. Yetersiz beslenmenin etkilerini şöyle anlatılıyor. Dünya Sağlık Örgütü yetersiz beslenmenin vücudun bulaşıcı hastalıklara karşı olan direncinin azalmasına, gelişim geriliğine neden olduğunu belirtiyor. Öğrenme güçlüğünün de en önemli nedeni yetersiz beslenme. Benim de sıkça tanık olduğum gibi çocuklarda yetersiz beslenme sadece fiziksel değil, ruhsal sorunlara da neden oluyor. Özellikle ergen çocuklarda ve gençlerde yokluk ve yoksulluk geleceğiyle ilgili kaygıya neden oluyor. Umutsuzluk, depresyon ve zaman zaman da şiddeti körüklüyor. Araştırmalar yetersiz beslenmenin çocuklarda bodurluk, düşük kilo, zayıf bağışıklık sistemi, öğrenme güçlükleri, ilerleyen yaşlarda kalp hastalığı, diyabet ve kronik hastalıkların riskini artırdığını ortaya çıkartmış. PISA verilerine göre öğrencilere bir hafta içerisinde kahvaltı ve akşam yemeği yeme sıklığı soruluyor. Öğrencilerin %31'i okuldan önce kahvaltı yapmadıklarını belirtiyor. Türkiye'de ücretsiz ve sağlıklı öğle yemeği uygulaması olmadığı için bir kısım öğrenciler öğle vakti karınlarını doyururken diğer öğrenciler bu vakti okul bahçesinde gezinerek geçiriyor. Ayrıca öğrencilerin %2'si okuldan sonra hiç, %9'u ise haftada bir gün akşam yemeği yediklerini ifade ediyorlar. Bu durum öğrencilerin okul yemeğine ihtiyaç duyduğunun en önemli göstergesi. Yine PISA araştırmalarında öğrencilere geçen 30 günde yiyecek alacak paranız olmadığı için kaç kere yemek yiyemediniz sorusu yöneltiliyor. Türkiye'de öğrencinin yaklaşık %20'si en az bir gün, yaklaşık %2'si de neredeyse her gün paralar olmadığı için yemek yiyemediklerini belirtiyor. Bu bulgular okul yemeğinin acil bir ihtiyaç olduğunu tekrar ortaya koyuyor. Bir yayın organından aldığım bilgiyi paylaşıyorum sizle.
Çocuklarımıza bir öğün ücretsiz yemek ücretinin maliyeti Türkiye genelinde 178 milyar TL. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesi 2 trilyon 186 milyar TL. Ücretsiz yemek Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin sadece %8'ini teşkil ediyor. 2024 yılında kur korumalı mevduat zararı 630 milyar TL. Affedilen yandaş şirket vergisi 710 milyar TL. Bu tablolara bakınca demek ki devletimizin parası var. Öyleyse ülkemizin geleceği olan bu yavrularımız hiç olmazsa bir öğle yemeği verilsin. Bizler çocuklarımızın çağın gerekliliklerine uygun, adil, bilimsel ve layık bir eğitim sistemi içerisinde yetişmesini istiyoruz. Eğitimde yaşanan sorunların giderilmesi sadece öğrencilerin değil, ülkemizin geleceği açısından da büyük öneme sahip. Eskişehir, Türkiye'de eğitimde önde gelen illerden birisi. Öyle bir özelliğimiz var. Bu da bizi son derece mutlu ediyor. Pandemiyle birlikte online eğitime geçişin ardından dijital eğitim araçlarına olan bağımlılığımız arttı. Ancak Eskişehir'deki bazı okullarda öğrencilerin internet altyapısı veya da teknoloji erişimindeki sıkıntılar yaşandığını biliyorum. Öğrencilerin eşit fırsatlarla eğitim alabilmesi için dijital materyallerin daha yaygın hale getirilmesi gerekiyor. Eğitim sadece akademik başarıdan ibaret değil. Eskişehir sanatı ve kültürüyle tanınan bir şehir olsa da öğrencilerin sosyal aktiviteler ve kültürel etkinliklere katılımının yeterli olmadığını görüyoruz. Daha fazla imkan ve projeye ihtiyaç duyuluyor. Özellikle kırsal bölgelerde yaşayan öğrenciler bu konuda desteklenmeli. Bu arada yıllardır süren kayıt parası konusuna da değinmek isterim. Bundan 20-25 sene önce de okullarımıza yeteri kadar öğrenci gönderilmezdi. Personel hep yetersiz olurdu. Okullarda kayıt parası, eğitime destek paraları yıl boyu okul ihtiyaçlarını alınan paralarla okulların ihtiyaçları karşılanırdı. Günümüzde de okullara gelen ödeneğin çok yetersiz olduğunu, özellikle personel yetersizliğinin had safhada olduğunu bilgisine sahibiz. Durum böyle olunca okullarda mecburen velilerden para okullar mecburen velilerden para talep etmek zorunda kalıyor. Okulların para talep ederken makul sınırlar içerisinde kalması, velilerimiz de çocuklarımızın hatırına okullarına gereken yardımı yapmaları gerektiği kanaatindeyim. Bazı okullarda okul aile birliklerinin yetkinliği veya okullarda veli arasındaki iletişimde eksiklikler yaşanabiliyor. Ailelerin eğitime aktif katılımı öğrencinin başarı düzeyini etkileyecek önemli bir faktör. Bu nedenle velilerle daha etkin bir işbirliği yapılması önemli bir ihtiyaç. Eskişehir'de hava kirliliği, çevresel faktörler, öğrencilerin dış mekan aktivitesi, okula ulaşım şeklindeki problemler de söz konusu. Bu durumda öğrencilerin fiziksel gelişimi ve sağlık açısından endişe yaratır boyutlarda. Okul altyapı yatırımlarının artırılması, yenilikçi eğitim programlarının hayata geçirilmesi gerekmekte. Öğretmenlerin daha fazla destek alabileceği mesleki eğitim programlarının uygulanması gerekli. Dijital altyapıların güçlendirilmesi, tüm öğrencilerin eşit eğitim fırsatları sağlanmalı. Ulaşım sistemlerinin gözden geçirilerek öğrencilere daha verimli ulaşım imkanları sunulmalı.
Sosyal ve kültürel etkinliklerin artırılması, özellikle kırsal bölgelerde öğrenciler için fırsatlar yaratılmalı. Psikolojik destek hizmetlerinin güçlendirilmesi ve öğrencilere sağlık konusunda yardım sunulmalı. Kısaca üniversiteler konusuna da değinmek istiyorum. Üniversiteler, devlet üniversiteleri kontenjanları düşürülüp yıllık ücreti çok yüksek olan vakıf üniversiteleri kontenjanları artırıldı. Yoksulluk sınırı 86 bin lira, asgari ücret 22 bin lira, emekli maaşı 16.800 lira olan yurttaşlar özelde çocuk okutma hayalini hiç kuramadı. Vakıflardaki doluluk oranı 5 yıl sonra ilk kez %90'lardan %75'e, %76'lara düştü. Yetiştirilenlerin de kaçının kayıt yaptığı da belirsiz. Türkiye'de AKP'den önce 68 devlet, 25 vakıf, 93 üniversite vardı. İktidar 22 yılda dağa, taşa, apartmana üniversite açınca sayı bir anda 209'a çıktı. Devlet üniversiteleri sayısı %92, vakıf üniversiteleri sayısı da 212 arttı, %212 arttı. Uluslararası araştırmalarda kaliteyi kanıtlayanlar hariç vakıf üniversitelerinin çoğunu iktidara yakın isimler kurdu. Vakıflar da kontenjan artırıp para basacaklardı. Üniversite sınavlarına giren yaklaşık 3 milyon genci yarıştırdılar. 1,4 milyon yani 1,5 milyon öğrenciye tercih yaptırıldı. Adayların sadece %56'sı yani 785 bin üniversitelere yerleştirildi. Üstad'ın kurduğu bankamatik üniversite sistemi duvara tosladı. Liseyi bu yıl bitiren 812 bin adaydan 577 bini tercih yapmadı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Uluslararası Eğitim Enstitüsü'nün 2024 tarihli Açık Kapılar adlı en son raporuna göre 210 ülkeden yurt dışına eğitime giden 4,6 milyon uluslararası öğrencinin 1 milyon 127 bin Amerika'da, uluslararası her 4 öğrenciden birinin tercihi Amerika, öğrenci pazarından yılda 55 milyar dolar para kazanıyor. Ve bununla beraber dünyanın en iyi beyinlerini Türkiye'de en iyi beyinlerini bünyesinde istihdam ederek dünya lideri olmayı sürdürüyor. Türkiye'den ABD'ye giden öğrenci sayısı son 15 yılın rekorunu kırdı. 10.100'e çıktı. Amerika'ya giden Türk öğrenci sayısı Avrupa ülkeleri arasında 3. sırada, dünyada 20. sıradayız. Türk gençleri akın akın Amerika Birleşik Devletleri ve AB ülkelerine kaçıyor. Peki Türkiye'ye gelen yabancı öğrenciler ne kadar döviz bırakıyor? Masraftan bile karşılayamıyorlar. Dünyada sınırların kalktığı küresel teknoloji çağında yabancı öğrencinin Türkiye'ye gelip okumaları elbette ki biz karşı değiliz. Türklerin girdiği, yabancıların girdiği yabancı dil sınavı ile yabancıların girdiği yabancı uyruklu öğrenci sınavı arasında sınav ve finansal ayrımı bir bakarsak şöyle kabaca, Türkiye'deki üniversitelerde 360 bin yabancı, toplam 6 milyon 835 bin öğrencimiz var üniversitede okuyan. Bunun 360 bini yabancı öğrenci.
Bunların aşağı yukarı kabaca dağılımları Suriye 70 bin, Azerbaycan 34 bin, İran 23 bin, Türkmenistan 18 bin diye bu liste uzayarak gidiyor. Peki nereden geliyor bu öğrenciler diye baktığımız zaman ismini dahi ilk defa duyacağınız isimler, ülkeler var. Butan, Benin, Hindistan, Togo derken Tanzanya, Uganda, Kamerun, Cibuti, Nijerya, Gana, Kongo, Eritre, Gambiya, Zimbabwe, Komodo gibi birçok ülkeden bizlere öğrenciler gelmiş. Karabük yabancı öğrenci başkenti olmuş. Peki bu ülke vatandaşları Amerika gibi hareket ederek fayda sağlayabiliyorlar mı? Maalesef yok. Yabancılar bizim öğrencilerimizin katılmış olduğu üniversite sınavlarına, üniversite sınavlarına girip bu sınavlarda yarışmıyorlar. Soru gelecek konularla ilgili sorular kendilerini daha önceden bilgilendiriliyor. Çok basit bir sınav yapıyorlar. Yabancı öğrenci sınavına giriyorlar. Karabük Üniversitesi'nin geçen yıl giriyorlar, üniversite kazanıyorlar. Kazandıkları üniversitelerde de yıl boyunca ödedikleri ücretlere şöyle kısaca bakarsak, Karabük Üniversitesi'nde geçen yıl 200 bin TL'ymiş tur ücreti. 2026'da da 200 bin TL, yani zam yapmamışlar ücretlerine. Diş hekimliği 140 bin, mühendislik 40 bin, işletme 30 bin, 9 Eylül Eğitim Fakültesi 67 bin, Hukuk İlahiyat İşletme 76 bin lira, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp'ta 12 bin dolar, 412 bin lira para yapıyor. Nörolojik bilimler 4 bin dolar. ODTÜ'de bu yıl hiç zam yapmamış. Mimarlık, mühendislik falan diye bu rakamlar bu şekilde gidiyor. Yani sonuçta <clears throat> Türkiye'deki en iyi üniversitelerinde yabancılara anaokulundan ucuz paralarla diploma dağıtıyoruz. Bu öğrencilerin hiçbirisinden zerre kadar verim alamıyoruz. Bu gidişin mutlaka değişmesi lazım. Zaten sokağa çıktığınızda neredeyse 10 kişiden 5'i Türkçe konuşmuyor. Rengarenk insanlar, milyonca göçmen hep besliyoruz, üretme, üremelerini sağlıyoruz. Sağlık, eğitim, bütün imkanlarını karşılıyoruz. Birçok yerde de memleketin çocuklarının önüne geçiriyoruz. Her şeye rağmen ümitliyiz, ümidimizi hiç kaybetmeyeceğiz. Zafer Partisi olarak toplumun gelişmesinin özellikle okulun eğitimin gelişmesine bağlı olduğunu biliyoruz. Bu manada 1800 yıllarda atağa geçen Finlandiya gibi ülkelerin eğitime verdikleri önemde kavrayarak bu atılımın eğitimden geçtiği gerçeğiyle birlikte ülkemizde de gerçekleştirmek zaruretinin farkındayız. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. En güzel, en umut dolu güzel günler bizim olsun. Sağ olun, var olun.
Sağ olun sorumlu İl Başkan Yardımcımız belli konulara temas etti. Eğitim kadrolarının taşıması gereken nitelikler, eğitimin kalitesini etkileyen faktörler, nesillerin gelişiminin eğitime etkisi ve beraberinde beyin göçü. Bu konular Zafer Partisi bünyesinde ciddi mercekler altında incelenmekte kurullar tarafından. Zafer Partisi iktidarında bizim ilk taahhütümüz köy okullarının açılacağı, eğitim konusunda köy hayatının tekrar yeşertileceği ve beyin göçünün tersine çevrileceği, en az bir öğün olmak kaidesiyle öğrencilerimizin sağlıklı beslenebilmeleri ve gelişimini tamamlayabilmeleri için okullarında iaşe yardımının yapılacağı, yemeğin verileceği. Teşekkür ediyoruz basın açıklamamıza geldiğiniz için. Sağ olun.